dört buçuk milyar yıl önce Dünya. Bugün bildiğimiz soluk mavi renkteki nokta yaşama hiç de uygun değildi. Kıpkırmızı ve aşırı sıcaktı. Eriyik yüzeyinin her yerinde volkanlar patlıyordu. Ortalama sıcaklık bin yedi yüz derecenin üzerindeydi. Yani lavdan bile daha sıcaktı. Bu gezegen yeni doğduğu zamanlarda sürekli meteorların yaylım ateşi altındaydı. İşin aslı kısa süre sonra Mars boyutundaki bir cisim dünyaya çarptı ve Ay oluştu. Orada yaşayamazdınız ve nefes almak söz konusu bile olamazdı. Şu ardı arkası kesilmeyen volkanik patlamalar gökyüzüne zehirli gazlar salıyordu. Dünyamızın neredeyse hiç atmosferi yoktu. Fakat sonra yaşam kendine bir yol buldu. Aynı volkanik patlamalardan dolayı meydana gelen kimyasal reaksiyonlar dünyanın bir atmosfere sahip olmasına yardım edecekti. Gezegen soğudu ve sertleşti. Su ortaya çıktı. Okyanuslar oluştu. O okyanuslar havaya bol miktarda oksijen bırakan mikroorganizmalarla doldu. Atmosfer nefes alınabilir hale geldi. Karmaşık yaşam formları ortaya çıktı ve evrim geçirdi. Kalanını tarih yazdı. Şimdi atmosferin soluduğumuz tek şeyin, sıcacık battaniyemizin, gezegenin koruyucu baloncuğunun göz açıp kapayana kadar yok olduğunu düşünün. Ama çok uzun süreliğine değil, sadece beş saniye için. Herhalde bununla başa çıkabiliriz, öyle değil mi? Zaman yavaşlıyor ve ilk saniyede her şey anında sessizleşiyor. Bir düşünün, bağırıyorsunuz veya bir şey söylüyorsunuz ama tıpkı dış uzayda olduğu gibi sizi kimse duyamıyor. Ses dalgalarının yol alabileceği bir atmosfer yok. Artık sadece yerdeki titreşimleri hissedebiliyorsunuz. Tam şu anda dünyadaki yaşam vakumlanmış gibi. Gezegen bizi güneş enerjisinden koruyan kalkanını da kaybetti. Güneş ışınları başa çıkılamayacak kadar güçlü ve zehirli. Normalde bu ışınlar atmosferden geçerken filtrelenir. Isı bütün gezegene eşit bir şekilde dağılır. Bu sırada en şanssız olanlar plajda güneşlenenler. Fakat çoğu kişi henüz bunu hissetmiyor. İlk saniyede sadece sıcaklığın artışını hissedebiliyorlar. Birçok bitki insanlar kadar şanslı değil, daha az korunuyorlar ve bu kısacık saniyede kavruluyorlar. Ancak en kötü şey doğada oksijen üretiminin durması. Çimenler, ağaçlar, bitkiler, çiçekler, bunların hepsi atmosferdeki karbondioksiti çeker. Güneşin enerjisini kullanarak bu gazı oksijene dönüştürürler. Okulda bunu öğrendiğinizi herhalde hatırlarsınız. Fotosentez. Ne var ki değerli oksijenimizin çoğu esasında okyanustan gelir. Bunu sağlayan da okyanustaki su yosunları ve mikroorganizmalardır.
Okyanus gökyüzüne yüksek miktarda oksijen salar. Sonra atmosfer bunu gezegene dağıtır. Şimdi o doğal dağıtıcı olmadığı için vücutlarımızın ihtiyaç duyduğu o değerli gazı alamıyoruz. İnsanlar bunu ilk saniyede anlayamıyor ama diğer birçok canlı için bu anın ciddi sonuçları olabilir. Atmosfersiz ikinci saniye. Dışarıdaki insanlarda güneş yanığı oluyor. Plajdakiler korunmak için şemsiyelerine güvenemez. Şemsiyeler birazdan sıcak ışınlarla yanacak. Şu an havanın kötü olduğu yerlerde bütün bulutlar dağıldı. Su yüksek sıcaklık yüzünden buharlaşıp uzaya gidiyor. Şu an geceyi yaşayan yerlerde yeni bir buz çağı başlıyor. Isı gezegene eşit bir şekilde dağılmıyor. Yağmur buza dönüşüyor. Şiddetli bir dolu yağışı başlıyor. Gece dolaşan canlıların çoğu soğuktan donuyor. Gece büyük şehirlerin caddelerinde olan insanlar ilk bir iki saniyede donmuyor. Şehirler kendi sıcaklıklarını kullanıyor ve şimdilik bu sakinlerini koruyor. Bir zamanlar sıcak, kuru, yağışlı, nemli, rüzgarlı gibi bol bol çeşitlilik gösteren iklim şimdi iki seçeneğe sahip: aşırı derecede sıcak ve aşırı derecede soğuk. Göllerde, nehirlerde, denizlerde ve okyanuslarda su buharlaşmaya başlıyor. Ama bunun nedeni yüksek sıcaklık değil, basınç düşmesi. Hava yok oluyor. Artık uzay ve gezegen arasında bir sınır yok. Güneş parlıyor ancak gökyüzü rengini kaybediyor. Mavinin yerini siyah alıyor. Dünya ay gibi oluyor. Dünya güneş fırtınası bombardımanına tutuluyor. Bunlar güneşten her yöne doğru fırlatılan enerji şimşekleri. Bizi koruyan bir atmosfer olmayınca fırtınalar tüm elektronik cihazları devre dışı bırakıyor. Işıklar sönüyor, internet çalışmıyor ve baz istasyonları bozuluyor. Üçüncü saniye. Doğa aşırı sıcaklıklar yüzünden gerçek bir darbe aldı ama en kötüsü henüz gerçekleşmedi. Atmosfer bizi sadece güneşin enerjisinden değil, uzay çöpünden de korur. Binlerce uydu devre dışı kaldı ve şu an dünyaya düşüyor. Bu gezegene yağmaya başlıyorlar. Üstelik bu birdenbire oluyor. Meteorlar ve dünyaya düşen başka şeyler genellikle gezegenin yüzeyine bile ulaşamadan atmosferde tamamen yanar. Dünyamızın yer çekimi onları yıldırım gibi çeker. Hava direnci çok fazla olur ve sürtünme onları daha da hızlandırır. Bir alev çıkar ve gökyüzünde kayan yıldızlar görürsünüz. Ama artık öyle değil. Kabus gibi bir yağmur bizi şaşkına çeviriyor. Atmosfer en kısa sürede geri gelmezse küçük bir madeni para boyutundaki meteoritler evleri, arabaları, tarlaları, yolları, her şeyi delip geçecek.
Bir futbol topu boyutundaki daha büyük meteoritler şiddetli bir patlama yaratabilir. Dünyanın dört bir yanında tamirat için milyarlarca dolar harcanacak. Gezegenin güneşli kısımlarında durmak imkansız. Sıcaklık son derece yüksek. Bir tavayı cama yapıştırıp omlet yapabileceğiniz kadar sıcak. İnsan olsun, hayvan olsun en şanslı olanlar yerin altındakiler. Metrodaki insanlar sıcaklığı hissetmiyorlar. Güneşin zehirli enerjisinden de korunuyorlar. Herkes solunum sorunu yaşıyor. Ciğerlerinizi doldurmaya yetecek kadar hava yok. Dünya paniğe kapılıyor. Dördüncü saniye. Birçok kişinin başı dönüyor. Bazıları bilincini kaybediyor. Vücudunuzdaki hücreler oksijene doymuyor. Vücudunuz buna panik içinde karşılık veriyor ve adrenalin pompalamaya başlıyor. Kalp atışı hızlanıyor, göz bebekleri büyüyor. Beyin buna bir çözüm bulmaya çalışıyor ama başaramıyor. İnsanlar daha da endişelenmeye başlıyor. Bu kısa süreli şoku ömürleri boyunca hatırlayacaklar. Atmosfersiz beşinci saniye. Soluyacak çok daha az oksijen var. Yosunlar ve bitkiler ya yanıyor ya da donuyor. Küçük akarsular ve göller neredeyse tamamen kurudu. Boyutlarının dörtte birine kadar küçüldüler. Yer çekimi normalde kuşları aşağı çeker. Fakat kanatlarını çırparak hava direncini itip yükselirler. Artık hava akımı yok ve geriye sadece yer çekimi kaldı. Kuşlar çaresizce kanat çırparak gökyüzünden düşüyor. Onlara uçaklar da katılıyor. Tam şu anda yaşananlar bir korku filmi sahnesinden farksız. Ve atmosfer geri dönüyor. Dünya oksijen ve ısıyla doluyor. Kuşlar yine gökyüzüne yükselebiliyor. Pilotlar kontrolü ele alıp milyonlarca insanı kurtarıyor. Siyah gökyüzü maviye dönüyor. Güneş ışınları o kadar yakmıyor. Isı her yere dağılıyor. Soğuk yerlerde sıcaklık yükseliyor. İnsanlar derin bir nefes alabiliyorlar. Su kütlelerinin buharlaşması duruyor. Hayatta kalan bitkiler fotosentez işlemine yeniden başlıyor. Kendi sesinizi ve diğer sesleri yeniden duyuyorsunuz. Hayat normale dönüyor. Ah, meteoritleri unutmayın. Yüzlerce kozmik taş ve uzay çöpü yanmaya başlıyor. Ama artık çok geç. Yüzeye çok yakın oldukları için tamamen yanmıyorlar. Birkaç meteorit denize düşüp tsunami'ye sebep oluyor. Karaya çarpanlar büyük hasar veriyor. Neyse ki meteorit yağmuru başladığı kadar çabuk bitiyor. Güneş fırtınasından sonra bağlantı henüz düzelmediği için kimse telefonunu kullanamıyor. Herkesin aklında tek bir soru var. Az önce olan neydi? Sadece beş saniye ortadan kaybolan atmosfer gezegenimizin ona ne kadar ihtiyacı olduğunu gösterdi. Atmosfer hepten yok olursa insanlığın hiç şansı kalmaz.
Neyse ki gezegen kalkanımızın durumunu takip etmemizi sağlayan teknolojilerimiz var. Atmosfer yok olursa buna hazırlıklı olmak zorundayız. İnsanlar güneş fırtınalarını geçirmeyen büyük kubbeler inşa edecek. Bu kubbenin içinde normal sıcaklığı ve basıncı sağlayacak yapay bir atmosfer yaratacağız. Bitkilerin oksijen salabilmesi için güneş ışınlarını filtreleyecek. Kubbelerin dışındaki dünya Mars'a benzeyecek. Dışarıya sadece bir uzay giysisi giyerek çıkabileceksiniz. Kubbede kendine yer bulamayanlar yer altına inecek. Güneşten korunmalarına yetecek kadar derinde yaşayacaklar. Onların yıldızımızı enerji için kullanması imkansız olacak. O yüzden enerjiyi dünyanın çekirdeğinden alacaklar. Güvenilir su kaynakları için endişelenmeye gerek yok. Yerin altında nehirler ve göller var. Ama kim bilir, belki de insanlık çoktan yaşanabilir yeni bir gezegen bulmuş olur. Yani olur da atmosfer bir anda ortadan kaybolursa biz tüm bunları uzaktan izliyor oluruz.